Haftanın ilk iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Cuma günü akaryakıta gelecek ÖTV zammını konuşmuştuk. 6-7 lira gelmesi bekleniyor dedik. Gerçekten hafta sonu sabah bir uyandık. Yani inanılmaz bir zam gelmiş akaryakıta. Doğalgaz bulmuştuk seçimlerden önce ama doğalgaza da zam geliyor. Ona da ÖTV zammı geliyor. Diğer taraftan Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Herkesin gözü kulağı bu sefer ikinci sefer olmak üzere yine Merkez Bankası'nın vereceği kararda. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de tasarruf genelgesi geldi kamu kurumlarına. Biraz da ona bakacağız. Yani içinde neler var, nelerden tasarruf edilmesi isteniyor. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar olsun.
İyi haftalar, iyi haftalar. Vallahi iyi olacak mı bilmiyorum. Yani vatandaş kandırıldı resmen. Seçimden önce dolar düşük tutuldu. Biz düşük tutuluyor demiştik. Benzin fiyatları, mazot fiyatları düşük tutuldu. Düşük tutuluyor demiştik gene. Seçim geçti, işler bitti. Zam bekleyen emekliye zam yapmadılar. ÖTV'ye, KDV'ye, her şeye zam yaptılar. Kurları da serbest bıraktılar. Yani tam şey gibi, Nasrettin Hoca fıkrası gibi taşları bağlayıp köpekleri serbest bırakmışlar. Yandı gülüm keten helva. Yani özellikle gelirini enflasyona göre ayarlayamayan kesim için bir facia tabii.
Evet.
Herhalde bu Temmuz enflasyonu 100 yılın enflasyonu olacak. Yani çok çok ciddi bir enflasyon verisi gelecek.
Evet, öyle görünüyor.
Sanırım hükümet şeye kadar, 2024 seçimlerine kadar olan vakti iyi değerlendirmek istiyor. Acı verici şeyleri önceden yapayım. Yani nasılsa işte Ocak'ta da bir zam veririm. Bunlar balık hafızalıdır. Unuturlar bu yaşadıklarını diye hesap ediyor diye düşünüyorum.
Evet, olabilir. Doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Peki, şeye gelelim mi, bu tasarruf genelgesine gelelim mi? Bana böyle birazcık şey geldi. Genelgeye göre diyor ki harcamaları bütçeyle sınırlı kalacak kamu kurumları temsil, tören, ağırlama, tanıtım, işte personel giderleri, enerji ve su tüketimi, personel servisi hizmetine ilişkin giderler ve diğer hususlarda genelgede belirlenen kurallara uymakla yükümlü olacak diyor. Ne diyeceksiniz, işte su alımı, enerji, personel servisi ama yani o personel servisinin dışındaki araçlarla ilgili tek kelime bir şey yok.
Yani şimdi Ebru ne diyeyim? Yani gülsem gülünmüyor, ağlasam ağlanmıyor. Her böyle şey olduğu zaman aa bak biz de tasarruf yapıyoruz demek için böyle saçma sapan genelgeler yayınlarlar. Yani tasarruf yapacağımız, nereden tasarruf yapacağımız belli. Yani memurun servisinden tasarruf yapmayacaksın. Bu lüks Mercedeslerden, zırhlı makam arabalarından, binlerce kişilik koruma ordularından, saraylardan, maraylardan tasarruf yapacaksın ki onlar da yetmez. Bak Türkiye'deki en büyük gider kalemlerinden bir tanesi Suriyelilerdir. Bunları sen 10-11 milyar dolar belki daha fazla para harcıyorsun. Hafta sonu yayınladıkları, Göç İdaresi'nin yayınladığı belgede dayanarak çok daha, yani bizim düşündüğümüzden çok daha fazla göçmen, kaçak göçmen olduğu söyleniyor. Sayıyı bilen yok. Başka harcamalar var. Mesela bu yap işlet devret kapsamında yapılan projeler var. Hepsini bir kenara bırak Ebru, kur korumalı mevduat var. Kardeşim tasarruf oradan yapacaksın. Yani sen milyonları alıp milyonerlere veriyorsun. Bırak öyle şeyin memurun suyunu, tuvalet kağıdını, servisini, vergisini. Bunlar ıvır zıvır asparagas işler. Asıl gider kalemi bu. Yani asıl işte böyle oluk oluk para giden bütçedeki kara delikler bir, kur korumalı mevduat işleri. İki, bu yap işlet devret projesi kapsamında müteahhitlere ödenen paralar. Üç, Suriyelilere ödenen paralar. Suriyeliler ve benzerlerine ödenen paralarla Suriyeli ve benzerlerinin ülkeden götürdüğü paralar. Ya sen bunları anlat bana. Efendim genelge yayınlamış. İşte su içmeyin, tuvalet kağıdı kullanmayın. <laughs> Yani ne diyeyim? Servise yayan gidin.
Lambaları kapatın.
Evet.
Öyle şeyler, evet.
Lambaları kapatın falan. Ya bunlar ıvır zıvır işler. Bir etkisi de olmaz, bir ciddiyeti de yoktur. Şimdi bu arada hazine bir şey yayınlamış. Özür mektubu gibi işte efendim diyor biz epeydir ÖTV, KDV'ye zam yapmıyorduk. Şimdi zam yaptık ama Avrupa'daki en ucuz benzin mazot bizde. Avrupa'daki en ucuz ücret de bizde. Ben de cevap yazdım Mehmet Şimşek'e. Ya dedim sen Avrupa'daki ücreti ver, Avrupa'daki benzin mazot fiyatını da al. Tamam mı? Ama sen Avrupa'daki ücreti vermeden Avrupa'daki benzin mazot fiyatını Türklerden alıyorsun. Yani dünyanın en düşük ücretlerinden biri Türkiye'de. İnsanlar gülüyor. Ama efendim bizim petrol fiyatlarımız, benzin mazot fiyatlarımız Avrupa'nın biraz altında diye de övünüyorsun. Saçmalık. Utanmazlık daha doğrusu. Yani
Evet, doğalgaza da ÖTV zammı geliyor. İşte bir ay herkes yani sadece ocaklarında kullanırken bir ay bedavaydı. Bir de her yerden doğalgaz fışkırıyordu ülkemizden. Hani gerçekten bir sürü rezerv bulunmuştu.
ya doğalgaz bulmuşlardı. Tabii ne o Sakarya sahası mıydı neydi? Orada da ilginç bir hesaplama var. Türkiye'nin doğalgaz üretiminde herhangi bir artış görünmüyor bu arada. Gabar'da petrol fışkırıyordu. O kadar iyiydi ki petrol böyle bardağa koy, depoya doldur, bin arabaya git. Öyle anlatıyorlardı. Zam olarak geldi. Ya vatandaşı kandırdılar. Vatandaşlar da kandırıldı. Kandırılan ne diyeyim müstahak da kurunun yanında yaş dayanıyor. Olan herkes oluyor.
Evet, hepimizde oluyor.
Dediğim gibi şimdi Temmuz enflasyonu korkunç çıkacak. Kurlar yukarıya gidiyor zaten. 26-25 dolar, 29.50 idi euro yayına girmeden evvel baktım. Bunlar daha da yukarıya gidecek. Dediğim gibi 30 seviyelerin üstüne çıkacaklar. Yani bu yaz çok sıcak geçecek. İşte Seferi Hümayun da var biliyorsun Arap ülkelerine pazarlık edecekler borç almak, mal satmak için.
Evet, bu sefer de Cumhurbaşkanı gidiyormuş.
Bakalım. Evet.
Onun için diyorum Seferi Hümayun diye.
Evet.
Bakalım bakalım neleri satacaklar.
Bakalım bakalım. Peki Perşembe günü ne olacak? Ne dersiniz? Yani dolar şimdi 20.
Faiz arttıracaklar. Faiz arttıracaklar ama doları düşürecek bir faiz artışına gitmeyecekler. Doların düşmemesi lazım. Çünkü dolar düşerse ihracat. Yani şimdi bir yurt içinde enflasyon problemimiz var Ebru. Bu doğru. Ciddi bir problem. Ama Türkiye'nin iç borçlarını ödemekte herhangi bir sıkıntımız yok. Asıl sıkıntı ithalata devam edip Türkiye'nin dış borçlarını ödeyebilmek. Onun için döviz bulmak lazım.
Bu arada hemen rakamı da söyleyeyim. O da açıklandı. Vadesine bir yıldan az kalan dış borç stokumuz 207 milyar doları aşarak yine rekor kırmışız.
Yani asıl sorun Türkiye'nin döviz ihtiyacı. Yani bir taraftan ihracatımızı devam ettirebilmek için dövize ihtiyacımız var. Pardon, ithalatımızı devam ettirebilmek için dövize ihtiyacımız var. Bir taraftan dış borçlarımızı çevirebilmek için dövize ihtiyacımız var ve dövizimiz yok. Yani yok. Dövizimiz olmadığı gibi muazzam bir dış ticaret açığı veriyoruz. Muazzam bir cari açık veriyoruz. Niye? Bunun sebebi de hani o kurları zorla baskılıyorlar ya, yani durmadan döviz satarak, olmayan dövizleri satarak kurları baskılıyorlar. O yüzden. Yani bunu çözmemiz gereken temel problem bu. Diğeri enflasyon olur, o olur, bu olur. Çözümü hükümetin elinde. Yani enflasyona razı olduğun zaman her türlü parayı ödersin. Basar basar ödersin. Bugün yaptıkları da o. Yani Merkez Bankası kur korumalıyı nasıl ödeyecek? Basacak basacak ödeyecek. Ama döviz krizi o ciddi bir kriz. Bak ilaç bulunmuyor, ithalat tekliyor. İthalat tekliyor, bir de tuhaf bir şekilde ithalat tekleyince ihracat da tekliyor. Yani asıl bizim dış ticaret dengesini düzeltebilecek işlere ihtiyacımız var. Ama o da ne oluyor? Döviz fiyatı artınca dönüyorsun işte kur korumalıdaki maliyet olağanüstü artıyor. O artınca sen bunu böyle personelin suyundan muyundan tasarruf ederek dengeleyemezsin.
Evet, yani
Ha, bu arada gerekçe olarak efendim bir de deprem diyorlar. Arkadaş bak hiç deprem gerekçesine sığınmıyor.
evet.
Siz yıllardır deprem vergisi alıyorsunuz. İki, DASK diye deprem sigortası diye bir uygulama başlattınız. Doğru bir uygulamadır. Üç, 20 yıldır depremde yıkılmayacak konutlar veya binalar inşa etmeyi beceremediniz. Zamanında bu kardeşiniz yazmıştı, çizmişti. Arkadaş bakın bunlar deprem olunca yıkılacak. Vaktiyle yıkın, yapın. Yıkıldığı zaman yapmak zaten size düşecek demiştim, dinlemediler. 50 binden fazla canımız yitirildi. Unuttuk bak depremi, unutturdular daha doğrusu. Yüz binlerce insanımız yaralandı, binlerce, yüz binlerce binamız yıkıldı. Şimdi geçmişler karşımıza ama efendim deprem oldu, vergi lazım kardeşim. Sen deprem vergilerini ne yaptın? 99'dan beri deprem vergisi topluyorsun.
Evet.
İki, bu ÖTV, KDV artışı yani gerçekten kantarın topuzunu kaçırdılar. Bunlar en adaletsiz, en haksız vergilerdir, zulümdür.
Yani aylık kazancı 1 milyon dolar olan adam da aynı ÖTV'ye, KDV'yi ödüyor. Karnını zor doyuran 7500 liraya talim eden emekli de aynı KDV ÖTV'yi ödüyor. Bu gerçekten artık insaf sınırlarını falan aştı, zulme dönüştü. Buna gerekçe üretmek işte efendim.
Evet.
Deprem oldu, şu oldu, bu oldu. Depremin olacağı belliydi. Sen bunun için zaten vergi topluyordun. Kentleri buna hazırlayacaktın. DASK denilen sigorta, zorunlu sigortayı getirdin. Herkes tıkır tıkır ödüyor. Ne oldu bu paralar kardeş? Niye bunun hesabını vermiyorlar?
Evet ama gerçekten artık insanlar da nefes alacak hal bırakmadılar. Yani işte hafta sonu geldi bu akaryakıt zammı. Bakalım bugün yine nelere ne kadar zam gelecek? Nelerin fiyatları değişmiştir bile markette, bakkalda, kasapta, her yerde. Gerçekten artık
Şimdi Ebru, bir kere sadece KDV ÖTV'ye zam yapılmadı işte, ne bileyim çaydan süte kadar her şeye zam yapıldı.
evet.
Bir kere akaryakıta zam geldiği zaman her şeye zam gelir.
Her şeye zam.
Şimdi akaryakıt zamlarının şöyle bir özelliği vardır. Ben kendi arabamın deposunu kendi cebimden dolduruyorum. KDV'sini, ÖTV'sini kendim ödüyorum. Ama bir şirket sahibi arabasının kişisel olarak kullandığı arabasını, hatta karısının, çocuğunun, emmi oğlunun kullandığı arabanın da deposunu şirketten dolduruyor. KDV'sini, ÖTV'sini şirkete gider yazıyor, vergiden düşüyor. <clears throat> Dolayısıyla bu işte gene zengin olanlar kurtarıyor, normal vatandaşa çıkıyor yük. Şimdi taksi, dolmuş, aklına gelecek her şey zam isteyecek, adamın hakkı.
Evet.
Belediye otobüslerine toplu taşıma zam gelmeyecek mi? Gelecek. Ha, İğneden ipliğe, yani eğer akaryakıta böyle fahiş bir zam gelirse iğneden ipliğe her şeye zam gelir.
İğneden ipliğe her şeye. Evet.
Ve bu enflasyonist beklentileri daha da arttıracaktır. Benim vatandaşlara tavsiyem şu arkadaş, alabildiğiniz her şeyi, yani ileride lazım olacak her şeyi bugünden alın, kenara koyun. Yarın bu fiyata bir daha bulamayacaksınız.
Evet. Evet, bugün de böyle noktalayalım. Yarın görüşmek üzere diyorum herkese o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.